Merhaba çocuklar, dersimiz matematik. Bugün yeni konumuza geçiyoruz. Konumuz veri toplama ve değerlendirme. Veri toplama ne demektir? Veri toplama bilgi toplamak ve ölçme işidir çocuklar. Topladığımız veriler sayesinde ilgili sorular yanıtlanır ve sonuçlar değerlendirilir. Belirtilen konularla elde edilen bilgiler tablolar ile ifade edilebilir. Tablo nedir? Aslında sizler tabloları biliyorsunuz. Örneğin beslenme listesinin tablosu, takvim, bunların hepsi birer tablodur. Verileri toplayıp, düzenleyip tablolarımızı oluşturuyoruz. Tablo oluştururken mutlaka tablomuzun ismini veriyoruz. Bakın burada sizler için bir tablo oluşturdum. Tablomun adına baktığımda neymiş? Geometrik şekiller tablosu. Geometrik şekiller tablosunda bakıyorum sütunlarım ve satırlarım var çocuklar. Şekiller ve şekillerin sayısı. Buraya baktığımda burada şekillerim var. Üçgen, daire, kare ve dikdörtgen şeklim var. Bunların sayısının olduğu satıra baktığımda beş, üç, dört ve yedi var. Ben şimdi tablomu yorumlayacağım çocuklar. Tabloya baktığımda üçgen şeklinden kaç tane varmış? beş tane. Daire şeklinden kaç tane varmış? üç tane. Kare şeklinden kaç tane var? dört tane. Dikdörtgen şeklinden kaç tane var? yedi tane. Hemen konu gelmişken bir tekrar edelim. Üçgenin üç tane kenarı ve üç tane köşesi vardır. Dairenin hiç kenarı ve köşesi yoktur. Karenin dört tane kenarı, dört tane de köşesi vardır ve karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Dikdörtgenin dört tane kenarı, dört tane de köşesi vardır. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Şimdi tablomuza bakarak sorularımızı yanıtlamaya çalışalım. Tabloda kaç tane üçgen vardır diyor. Bakıyorum üçgenin olduğu yere. Buldum üçgenimi. Altta sayısı var bakın. Üçgenden kaç tane varmış? beş. Hemen cevaplıyorum. beş tane üçgen varmış. İkinci soruma geçtim. Tabloda kaç tane daire vardır? Dairemi buluyorum. Altta sayısı var bakın. Kaç tane daire varmış? üç tane cevapladım. Tabloya göre üçgen ve daire toplamı nedir diyor. Üçgen sayısına bakıyorum tabloya göre. Üçgenin sayısı kaçtı? beş. Dairenin sayısını buluyorum. Dairenin sayısı üçtü. beş ile üçü toplarsam altı, yedi, sekiz hemen yazıyorum. Tabloya göre üçgen ve karenin toplamı kaçtır diyor. Üçgenden kaç tane vardı tablomuza göre? Üçgen sayısını buluyorum. beş tane var. Toplamı dediği için artı. Kareyi buluyorum şekillerimden. Karenin sayısı kaç tane bakın? dört tane.
Topladığımda beş, dört daha, beş, dört daha dokuz eder çocuklar. Tabloya göre en çok olan geometrik şekil hangisidir diyor. Bakıyorum üçgenden beş tane var, daireden üç tane, kareden dört tane, dikdörtgenden yedi tane var. O zaman en çok olan geometrik şekil hangisidir? Dikdörtgendir. Hemen cevaplıyorum. Diğer soruma geçiyorum. Tabloya göre en az olan geometrik şekil hangisidir diyor. En azı bulmam gerekiyor. Yine baktım şekiller tablomun olduğu yere. Bakıyorum sayısı en az olan üç. üç hangi şekilde peki? Dairede. Hemen ne yazıyorum? En az olan dairedir diyorum. Çok kolay çocuklar. Oyun gibi düşünüyoruz yine bunları. Şimdi çocukların misket sayıları isimli bir tablom var. Çocuklarımın ismi İlke, Sare, Miray ve Gülsu. Sınıfımızdaki kızların adını yazdım ve onları çok özlediğimi söylüyorum. Misket sayılarına bakıyorum. İlke'nin misket sayısı kaç taneymiş? yedi taneymiş. Sare'nin misket sayısı dokuz tane. Miray'ın misket sayısı on tane. Gülsu'nun misket sayısı da on dört tane. Şimdi bu tabloyla ilgili verileri yorumlayıp sorularımızı cevaplayacağız. Tabloya göre en az misket kimdedir diyor. Bakıyorum misket sayılarını yedi, dokuz, on ve on dört. Hangisi en azdır? yedi. yedi kimin misketiydi? İlke'nin misketiydi. Hemen yazıyorum. En az misket İlke'de. Tabloya göre Miray ve Gülsu'nun misketleri toplamı kaçtır diyor. Miray ve Gülsu'yu bulmam lazım. Miray'ın misket sayısı kaçtı? on. Hemen yazdım. Gülsu'nun misket sayısı kaçtı? on dört. on ile on dördü toplarsam kaç eder çocuklar? yirmi dört eder. Tabloya göre en çok misket kimdedir diyor. En çok buradaki sayılar içerisinde yedi, dokuz, on ve on dört sayıları içerisinde en çok olan on dört sayısıdır. on dört sayısı da kime aitti hatırlayalım. Gülsu'ya aitti. Hemen cevapladım. Gülsu diye yazdım. Tabloya göre Sare'nin misket sayısı, Sare'nin misketleri bakın kaç tane? dokuz tane. Hemen yazıyorum ve devam ediyorum. İlke'nin misket sayısından kaç fazladır diyor. Yani Sare'nin misketleri İlke'nin misketlerinden kaç fazladır? Bunu bulabilmek için çocuklar aradaki farkı bulmam gerekir. dokuzdan yediyi çıkartırsam kaç bulurum? dokuzdan beş, altı ve yediyi çıkardım. Kaç parmak kaldı? iki. Yani Sare'nin misketleri İlke'nin misketlerinden iki fazlaymış. Tabloya göre en çok misket sayısı ile en az misket sayısının farkı kaçtır diyor. En çok misket sayısı kaçtı? on dört. Hemen yazıyorum bunu. En az misket sayısı hangisidir burada? yedi. Fark dediğine göre çocuklar, fark deyince hangi işlemi yapıyorum? Çıkarma işlemini yapıyorum. on dörtten geriye yedi saydığımda kaç bulmuş olurum çocuklar? yedi bulmuş olurum. Yine bakın burada bir tablomuz var. Bu tablomuz sevilen meyveler tablosu. Tablolar isimsiz olmaz çocuklar. Sevilen meyveler tablosu. Meyveler sütunu ve seven sayısı var. Meyvelerimiz muz, elma, çilek ve armut. Seven sayılarına bakıyoruz. Muz sevenler kaç kişiymiş? on iki kişiymiş. Elma sevenler sekiz kişi, çilek sevenler on dört kişi, armut sevenlerse yedi kişiymiş çocuklar. Şimdi kaç kişi çilek sevmektedir diyor. Çileği buldum. Burada bakın seven sayısı var. Çilek seven kaç kişiymiş? Hemen yazıyorum. on dört kişiymiş. Peki en çok hangi meyve sevilmektedir diyor. En çok dediğine göre buradaki sayılar içerisinde en fazla olanı bulmam lazım. on dört sayısı en çoktur ve on dört sayısı hangisindedir? Çilektedir. En çok sevilen meyve neymiş demek ki? Çilekmiş. En az sevilen meyveyi soruyor şimdi. Buradaki sayılar içerisinde en az olan hangisidir? yedi sayısıdır. yedi sayısı hangisine aittir? Armuta aittir. Armut en az sevilen meyveymiş. Peki soruyu devam ediyor bakın. Muz sevenler elma sevenlerden kaç kişi fazladır diyor. Muz sevenler on iki kişi çocuklar. Elma sevenler sekiz kişi. Aradaki farkı bulabilmek için ne yapıyorum? Fark dediğine göre çıkarma işlemi yapıyorum. on ikiden sekiz çıkartırsam on ikiden geriye doğru sekiz saydığımda dört bulurum. Yani muz sevenler elma sevenlerden dört kişi fazlaymış çocuklar. Çiftlikteki hayvan sayılarıyla ilgili bakın bir tablomuz var. Burada hayvanlarımız ve sayıları var. Tavuk, koyun, inek ve atlarımız var. Tavuklardan kaç taneymiş? on dokuz. Koyunların sayısı kaçmış? on beş. İneklerin sayısı on altı. Atların sayısı da ikiymiş. Şimdi tabloya göre sorularımızı cevaplayalım.
En az hangi hayvandır diyor. En az olan sayı burada hangisidir çocuklar? ikidir. O zaman en az olan attır. Kaç tane tavuk vardır diyor. Tavukların sayısını hemen buradan buluyorum bakın. on dokuz tane tavuk varmış. İneklerin ve atların sayıları toplamı kaçtır diyor. İneklerin sayısını hemen buluyorum. on altı. Toplamı dediği için artı işaretimi koyuyorum. Atların sayısı kaçtı? iki. on altı ile ikiyi topladığımda çocuklar kaç eder? on sekiz eder. Hoşça kalın.